Konya Şehir Hastanemiz Ağustos iki bin yirmiden itibaren hizmete başlamıştır. Bu dönemde birinci etap dediğimiz sekiz yüz otuz sekiz yatakla hizmete başlayan hastanemizde Mayıs iki bin yirmi birden itibaren ikinci etabı, yani kalan dört yüz on iki yatağı da halkımızın hizmetine sunulmuştur. Tabii şehir hastanemizin hizmete sunuluş dönemi pandemiye denk gelmiştir. Pandemi döneminde ve pandeminin çok yoğun olduğu geçen yılda pandemi dışı hastanelerimiz için bir şifa kaynağı olmuştur. Acil servisleriyle, poliklinikleriyle, yataklı servisiyle, ameliyathaneleriyle Konya halkının büyük, e, dertlerine derman olmuştur. Bu dönemde günlük yaklaşık doksanın üzerinde ambulansla hasta kabulü yapılmıştır. Bu toplamda otuz üç bin hastayı geçiyor. Yine yirmi beş binin üzerinde özellikle ameliyatlar yapılmıştır. Ee, yine yedi binin üzerinde doğum gerçekleştirmiştir. Ee, şehir hastanemizin tabii rutin işlerinin yanında özellikle işler de, de öne çıkmıştır. Ee, özellikle, e, son dönemde Mayıs ayından itibaren, e, radyasyon onkolojisi, tıbbi onkoloji, nükleer tıp gibi birimlerimizde hizmete sunulmuştur ve buralarda hastalarımıza şifa dağıtmaktadır. Ayrıca son dönemde özellikle, e, Konya'mızda kamuda ilk olan çocuk kalp damar cerrahisi kliniğimiz hizmete girmiştir ve burada ameliyatlarımız başlamıştır. Ve bu şekilde özellikle birimlerimizi hızla devreye koyarak vatandaşlarımıza şifa dağıtmaya devam edeceğiz inşallah.
Daha doğal.